Onlar cesaret, fedakarlık ve mücadelenin adı. Zorluklara göğüs gererek, canlarını siper ederek ve hep inanarak yaşadılar. Onlar tarihi değiştiren kahraman Türk kadınları. Her şeyi unutabilirsin ama aslını hiçbir zaman unutma oğul. Göktürk Devleti'nin Türk Kağan'ı Bilge Kağan'ın annesi, Türk'üm diyenin anası. Ben İlbilge Hatun. Bir kısrağın üzerinde elimde kılıcımla Bozkır'ın nefesini içime çektim. İlk kadın Hakan olan Türk kadınıyım. Ben Tomris Hatun. Selçuklu gelini Tuğrul'un eşi. Ben Altıncan Hatun'um. Anadolu'yu Türk'e yurt eden Büyük Selçuklu Sultanı, Alparslan'ın eşi, Sultan Melik Şah'ın anası, ben Selcan Hatun. Gündüz Alp'in eşi, kadının hası, Ertuğrul Gazi'nin devlet anası. Ben Kara Keçili'nin Hayme anasıyım. Ahmet Yesevi dergahında nar olduk. Hünkâr Hacı Bektaş semahında el aldık. Aşına, eşine, işine sahip ol dedik. Ben kadıncık ana, Fatma bacı. Evladım anasız yaşayabilir ama vatansız yaşayamaz şuuruyla elinde tırpan, göğsünde iman ile cepheye koşan ben Nene Hatun'um. Överiz. Niye? Bu vatan onlardan kaldı hediye. Mermi ıslanmasın, yavrum ölmesin diye canından can veren Türk kadınları. Ben Şerife bacı.
Usta Alilerin Abdullah'ın kızı. Daha on dokuzunda on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi ikide zaferden önce Koca Yayla'da, Kelşir'de düşmanla savaşırken vuruldum. Ben asker Makbule Epe. Üniformalı ve rütbeli kadın asker. İlk defa bizim ordumuzda. Bizden dünya orduları örnek aldı. yedi yüz erkek, kırk üç kadından oluşan bir müfrezenin reiseliğine bizzat Atatürk tarafından atandım. Ben Üsteğmen Kara Fatma. Bir evlat yetiştirdim. O evlat da bir millet yetiştirdi. Düşman ordumuza vermezken mecal, ben yetiştirdim bir Kemal. Ben Zübeyde Hanım. Ölüm sormadı. Kimsin, kimlerdensin? Bir ömrün kaçıncı yaşındasın? Hesabını sorsun mahşerde Rahman. Bana kıyan cehennemi boylasın. Ben Şenay Aybüke Yalçın. Geliyorlar, geliyorlar. Yalnız değiller. on iki kahraman Türk kadını omuz omuza boy gösteriyor. Üzerlerinde tarihi giysileri ve bugün için söyleyecek çok önemli sözleri var. Kahraman Türk kadınları. Hangi Türktür gerdanını urgan, kement vurdurur? Hangi Türktür mescidine çanlı kule kurdurur? Yola revan ol, böyle günde kim durur? Gözü gezde, kulağı kirişte, bizim seherimiz, bizim bülbülümüz. Sen Ulus istedi miydi topunu tüfeğini yaratır bulur. Tüm dünyaya onurunu, bağımsızlığını korur yavrum, korur. Allah bize yar olsun, Türk'ün özü var olsun. Sürer varlığı. Türkmen kadınlarla bir birlik kurdu. Birliğin harcını çok sağlam kardı. Fatma bacı, hatun, kadıncık ana, çok emek harcadın, gitmez yabana. Selam olsun Fatma bacıya.
Selam olsun.
Bir tufan koptu Asya'dan, urum sele gark olacak. Yeni bir iman çağının müjdesi şark alacak. Çarşıda, pazarda erkan ve usul, Türk'ün hayatında bir büyük fasıl. Kılavuz bilinip Hazreti Resul, Horasan'dan Rum'a yürüyen nesil. Ulu çınar gibi köklü milletin, üstüne gün veren Türk kadınları. Türklüğe can veren Türk kadınları. Dile destan veren Türk kadınları. Erine yan veren Türk kadınları.
Orduya yön veren Türk kadınları, tahta sultan veren Türk kadınları, tarihe şan veren Türk kadınları, Türklüğe can veren Türk kadınları, dile destan veren Türk kadınları, erine yan veren Türk kadınları, tahta sultan veren Türk kadınları, orduya yön veren Türk kadınları. Yaratılış destanında Ak Ana'ya, Ergenekon'daki yol gösterici Aşina'ya, Dede Korkut'taki Alp kadınlara, Deli Dumrul'da Banu Çiçek Hatun'a, at üzerinde zırh kuşanarak mücadele eden kadınlarımıza. Selam olsun Türk kadınlarına. Selam olsun. Ahmet Yesevi dergahında nar oldular. Hakim Ata huzurunda diz çöktüler. Hünkâr Hacı Bektaş semahında el aldılar, ders aldılar. Bacılar iken erdiler, Anadolu bacıları oldular. Kadıncık ana oldular. Aşına, eşine, işine sahip ol dediler. Zahit bizi tan eyleme, Hak ismin okur dilimiz. Sakın efsane söyleme, Hazrete varır yolumuz. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Taşramızdan sormak ile, kimse bilmez ahvalimiz. Erenler yolun güderiz, çekilip hakka gideriz. Gazal ekber ederiz, İmam Ali'dir ulumuz. Erenlerin çoktur yolu, cümlesine dedik beli. Gören bizi sanır deli, usludan yeydir delimiz. Tevhid eden deli olmaz, Allah diyen mahrum kalmaz. Her seher açılır solmaz, bahara ere gülümüz. Muhyi sana olan himmet, aşık ise cana minnet. Elif, Allah, Mim, Muhammed, kisvemizdir dalımız.
Gün oldu, zalimler hükmetti mazluma. Gün oldu, ateşler yandı her bir ocakta. Onlar Nene Hatun oldular. Erzurum dağları solmayan gülün, mavzerle satırı tutuyor elin. doksan üç harbinde Türk Nene Hatun, yirmisinde yeni körpecik gelin. Çok acıdır dönek düşmanın sonu, Dadaş'ın imanı hakkadır yönü. Nene Hatun koştu gönülden, candan, ordusunun anası seçtiler onu. Selam olsun Nene Hatun'a. Selam olsun. Nice canlar düştü toprağa, nice ıraz gelinler taş bastı bağrına. Şerife bacı olup dağlara ses verdiler kanlılarıyla. Dünyaya nam saldılar. Şerifem gidiyor, kar tutmuş yollar. Karlı dağlar kucak açarak kollar. Şerifem kanıyı yolda çekerken eğildi selama ağaçlar, dallar. Yaktı ciğerini havanın pusu. Zorlu dağın dulda oldu kuytusu. Issızca yollarda kimse görmeden biçti kefenini karın örtüsü. Şerifem, şerifem, şehit şerifem, yakıldı ardından ağıt şerifem. Selam olsun Şerife bacıya. Selam olsun. Gelinliği mahşere sakladı nice canı. Bambaşka bir sevdaydı kalplerde yanan. Yare, sılaya değil, Mevla'ya varan bir kutsal sefer ki dönüşü olmayan. Koca yayla yandı, ateş açıldı. Siperlerden çıkıp öne uçuldu. Gelen kör kurşunla şerbet içildi. Bir gül bahçesinde yatar Makbule. Selam olsun Makbule Efe. Selam olsun. Beşikler boş, kucaklarında mermi sıvazlayan kınalı eller. Vatan dediler. Ölüm ne ki ay ve yıldız, anaların kanında bu toprakta dirildiler. Onlar bu vatanın isimsiz kahramanlarıydılar.
Kara Fatma adında bir kız çıktı meydana. Kutsal bir kadın nuru onu doğuran ana. Kılıç gibi ortaya fırlattı gövdesini. Çağırdı tüm Türkleri yükselterek sesini.
Hey dullar, ihtiyarlar, çocuklar, nişanlılar, sınırlarda dövüşen yiğit delikanlılar. Toplanalım ki bugün ana baba günüdür. Düşmanıyla dövüşmek Türklerin düğünüdür.
En başta er bakışlı Türk kızı Kara Fatma. Türk kızı de yetişir, sözü fazla uzatma. Selam olsun Kara Fatma'ya.
Selam olsun.
Kökeni dayanır aslen Konya'ya. Lankaza köyünde gelir dünyaya. Bir yörük kızıdır bakarsan soya, Balkanlarda köyde yaşar Zübeyde.
Mustafa, Mustafa'm, paşam, sarı paşam, mavi gözlüm benim. Hayatın hep savaşlarla geçti. Yanında olamasam da son nefesime kadar hep duacın oldum. Benim oğlum koskoca bir vatanı kurtardı. Aslan oğlum benim.
Selam olsun Zübeyde anamıza.
Selam olsun.
Ölüm sormadı, kimsin, kimlerdensin? Bir ömrün kaçıncı yaşındasın?
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yürek tarlasına ekip biçen usta bir bahçıvan olmak istedim. Gözyaşı olmak istedim yetimlerin ok misali kirpiklerinde. Ben Şenay Aybüke Yalçın.
Selam olsun kırmızı yazmalı kız, Şenay Aybüke Yalçın.
Selam olsun.
Kanıyla bayraklaşan yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Şehadetin kutlu olsun.
Oğuz boyunun yiğit kızı, şehadetin kutlu, tinin şad olsun. Adınla var ol.
Siz de var olun efendim.
Şehadetin kutlu olsun.
Alnından öpeyim. Şehadetin kutlu olsun can kızım. Bak Aybuke kızım, senin gibi isimleri bayraklaşan büyük anaların geliyor. Nene Hatun, Kara Fatma, Şerife Bacı, gelin, gelin buraya. Bir kutlu konuk geldi yanımıza.
Sen öldü sanırsın, o ilk fırsatta yeniden yeşillenir. Türk milletinin bir özü vardır. Şahıslar gelir geçer. Esarete geçit vermeyen bu maya asla değişmez. Gerektiğinde bu vatan bizim, bizim kalacak diyen analar, bacılar bugün de var, yarın da olacaklar bu memlekette.
Bir oldular, birlik oldular. Çıktılar Anadolu'dan yola, mukaddes vatan uğruna can vermeye. Kaldırdılar kollarını tüm heybetleriyle. Büyüdüler, dağ oldular, şehit oldular, aşk oldular, vatan oldular. Yazmalarındaki oyalar, cepkenlerindeki işlemeler nam değil, aşktı. Sofraları cömert, sohbetleri muhabbetti. Maksat hürriyet için bir kartal gibi açıldı kollar. Dizler yere vurunca yeşerdi toprak, şehit kanlarıyla sulandı dağlar, ovalar, yaylalar. Hele, hele sarı zeybek yetiştirmeleri vardı ki dillere destan. Yorgun düşse de vatanın hürriyeti, ekmeğin helali, namusun temiziyle öyle bir kaldırdılar ki kollarını, öyle bir vurdular ki dizlerini toprağa, hepsi birden Mustafa Kemal oldular. Yüce Rabbim, milletimizi koru, odumuzu söndürme. Toprağımızın üstünde şerefsiz yaşamaktansa, toprağın altında yatmayı şeref
Şeref sayarız.
Hiçbir güçten ve de ölümden korkmayacağız.
Korkmayacağız.
Bayrağımıza,
Bayrağımıza, atalarımıza
atalarımıza, vatanımıza ihanet etmeyeceğiz.
etmeyeceğiz.
Bir olacağız.
Bir olacağız.
Birlik olacağız.
Birlik olacağız.
Biz oynarken çakallar çöker. Dünya ayaklarımıza kapanır. Yeni bir destan yazılmaya başlanır. Naralar yankılanır dağlarda. Haydi efeler, haydi bacılar, işte böyledir ağalar, işte böyledir bacılar, böyledir bu toprakların hikayesi. Aydınlık şafaklara açık yelkenlerimiz, birbirini tamamlar kadınımız, erimiz. Bizdik Çanakkale'de etten kemikten hisar, daha dünkü destanım Sakarya Dumlupınar. Kösler vurmaya görsün, kaynar damarda kanım. Vatan darda kaldı mı, koşar kızım kızanım. Birer nene hatundur ak duvaklı gelinler. Şanımı tarih okur, toprak dinler, gök dinler. Bayrağımın gölgesi en mukaddes yer bize. Kast edeni boğarız milli birliğimize. Tarihin süzgecinden yüz akıyla geçeriz. Baş eğdi milletime üç kıta yedi deniz. Tarihe sor söylesin ben nasıl bir milletim. Hiçbir çağda olmamış esaretim, zilletim. Şanım yücedir elbet, hür olmaktır izzetim. Altaylarda demirin kızgın sıcağında pişen, Horasan'da olgunlaşan kahramanlar Anadolu'da da hiç vazgeçmediler. Samsun'a evlat göndermekten hiç çekinmediler. Anadır, bacıdır, eştir, kızdır, kızandır her biri. Zeybektir, efedir vesselam. Böyle kurtardık bu güzel vatanı. Böyle yazdık oğul biz bu destanı. Bu millet, bu bayrak, bu vatan bizim. Bu cami, bu mescit, bu ezan bizim. Yaşasın milletim, ebed müddet hür. Şehitlere rahmet, minnet ve şükür.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde.
İşte bu bayrak.
Kahraman Türk kadınlarımız, Anadolu bacılarımız.